Hayırdır Şevket?
Kardeşim ben senin hayatına fazlayım. Sürekli git git demiyor musun? Tamam işte. Ben bakarım başımın çaresine. Sen de bak hayatına dalgana.
Şevket.
Gömleği katlanmıyor.
Saçma sapan konuşma, otur şuraya. Bak kardeşim, hiçbir yere gidemezsin, tamam mı? Çünkü sen benim kardeşimsin. Anladın mı? Bana bak bana. Bırakmam ben seni. Hiçbir yere gitmiyorsun, tamam mı?
Kardeşim o ettiğin laflar öyle hafife alınacak laflar değil. Kusura bakma da kim olsa gider yani.
Ya tamam. Özür dilerim. Ama biz birbirimize böyle ağır laflar söylesek de öyle çekip gitmek yok oğlum bizim hayatımızda. Kırdıysam seni gerçekten kusura bakma. Çok zor günler geçiriyorum be Şevket. Ulan sen de beni bırakıp gideceksen git zaten ya. Bana bak. Hiçbir yere gitmiyorsun, tamam mı? Kusura bakma.
Sen de hakkını helal et kardeşim.
Dağıt şu bavulu da. Kaldır şuradan, görmesin gözüm, asabım bozuluyor. Ben hazır komiser Ünsal falan yokken bir gideyim malikaneye görüneyim. Sen de bir çay koy, bir şey yap. Gelince içelim, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Kaldır şunu, hadi kaldır.